İyi günler Kuşadası. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle Ada Haber Bülteni ile karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Turizm sektörü Vali Hüseyin Aksoy başkanlığındaki toplantıda bir araya geldi. Salgın nedeniyle zor günler geçiren sektör temsilcileri hem geçen yılı değerlendirdi hem de önümüzdeki yılla ilgili sıkıntıların aşılması için beklentilerini dile getirdi. Turizm sektörü değerlendirme toplantısı Vali Hüseyin Aksoy başkanlığında Kuşadası'nda yapıldı. Salgın gölgesinde geçen iki bin yirmi yılının masaya yatırıldığı buluşmada sektör temsilcileri tarafından hükümetin turistik işletmelere destek vermeye devam etmesi gerektiği vurgulandı. Vali Hüseyin Aksoy'un başkanlığında gerçekleşen turizm sektörü buluşmasına ADÜ Rektörü Osman Selçuk Aldemir, Kuşadası Kaymakamı Saadettin Yücel, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürü Mehmet Umut Tuncer, ADÜ Turizm Fakültesi Dekanı Aziz Bostan, Kuşadası Emniyet Müdürü Mehmet Ali Berksoy, Kuşadası Jandarma Komutanı Yarbay Mustafa Karagöz, Kuşadası Sahil Güvenlik Karakol Komutanı Yüzbaşı Cihan Seymen, Kuşadası Liman Başkanı Kürşat Biçici, Kuşadası Ticaret Odası Başkanı Serdar Akdoğan, TÜRSAB Aydın B T K Başkanı Eda Yurtcan, ATRO Başkan Vekili Celal Küçük, KODER Başkanı ve TÜROFED Başkan Yardımcısı Taceddin Özden ile Kuşadası'ndaki sektör temsilcileri katıldı. Toplantıda Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürü Mehmet Umut Tuncer tarafından katılımcılara pandemi gölgesinde geçen iki bin yirmi sezonunda Aydın'ın turizm istatistikleri hakkında bilgiler verildi.
Neticesinde e, tüm Türkiye'nin takdir ettiği, turizm açısından takdir edilen bir performansı ortaya koyduk. Öyle ki bakanlığımızın Safe Turizm konseptiyle ilgili uluslararası lansmanlarını e, ilimizde, hatta Kuşadası ilçemizde gerçekleştirdik. Ki Safe Turizm konsepti de başlı başına tüm dünyaya örnek olmuş bir e, turizm sertifikas, e, sertifikasyon sürecini inşa etmişti.
Ayrıca güvenli turizm sertifikası olarak Kuşadası ve Didim'de geçen yıl kapılarını ziyaretçilere açan turistik işletmelerde alınan koronavirüs tedbirleri anlatıldı. Ardından Vali Aksoy, Başkan Günel, Kaymakam Yücel ve turizm sektörü temsilcileriyle meslek kuruluşu temsilcileri hem değerlendirme yaptı hem de sezondan beklentilerini anlattı.
Güvenli turizm sertifikası konusunda ben de biraz değinmek istiyorum. Güvenli turizm sertifikası ile beraber Türkiye dünyada bir e, örnek oldu. Özellikle iki bin yirmi yılındaki turizm sürecinin yönetilmesinde çok ciddi bir örnek oldu dünyaya. Birçok ülkenin önüne geçtik biz. Ve bu artık kalıcı hale gelecek. Öyle görünüyor bizim sektörde. Sayın Turizm Bakanlığı yaptığımız görüşmelerde de biz TÜREFED olarak bunun kalıcı olması gerektiği yönünde biz de buna katılıyoruz. Bu iş bize hocam çok daha iyi biliyorsunuz. Biz bunu bir öneri olarak söylüyoruz. Nasıl akademik takvime uydurulabilir, eğitime nasıl uydurulabilir bilmiyoruz ama bir araya getirmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Aşısını olmuş insanlar gittikleri ülkelerde aşısını olmuş personelde hizmet almak noktasında önemli bir tercih arayışındalar. Bu anlamda son dönemde sık sık dillendirilmeye başlanan turizm sektörünün aşılanmada öncelik verilmesinin önemli olduğunu altını çizmek istiyorum.
Bütün esnaf arıyor. Özellikle kafeci, restorancı esnafımız. Ee, dün de duymuşlar bugün toplantı olacağını. Biz diyorlar ne zaman açılacağız? Yani şu anda Kuşadası'ndaki en önemli konulardan bir tanesi bu. Ee, bu işte ıslah kurullarına verilecek herhalde. Bununla ilgili bir e, çalışma yaparsak, en kısa sürede açılışları sağlayabilirsek, tabii ki e, istatistiklere bakacağız, bakacaksınız büyük ihtimalle. Bu konu <clears throat> gerçekten herkesin gündeminde ve bu insanlar gerçekten çok zor durumdalar. Yani öyle esnaf hep ağlar deriz ya, bu böyle bir durum değil. Yani bu sefer gerçekten ağlıyorlar çünkü durumları çok kötü. Ben sadece bunu ilave edeceğim. E, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Turistlerle kırk kişilik bir otobüste turistle direkt olaraktan temasta olacak olan rehberlerdir. Onun için rehberlere aşı aşılamada öncelik verilmesini talep ediyoruz. Diyeceklerim bu kadar efendim.
Kaptanlar da, garsonlarımız da, hizmet sektöründe olanların aşılarının bir an önce yapılabilmesini e, özellikle istiyoruz. Ki bizler de bu şartlarda bu şekilde reklamları çıkarıp duyurularımızı daha hızlı bir halde çıkabilelim e, istiyoruz.
Kuşadası Belediyesi olarak gerek sizin talimatlarınız, gerek Kaymakam Bey'in talimatları, gerek de sektör temsilcisi arkadaşlarımızın her türlü talebini elimizden geldiği derecede karşılamaya, destek vermeye de hazırız. Zaten sürekli ilçe bazında da koordinasyon toplantıları da yapıyoruz. Bu noktada da biz göreve her zaman hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teyit ediyorum. Ee, İnşallah bu bir Mart'tan itibaren gerçekleşecek e, rahatlama çalışmaları e, e, hem Kuşadamıza hem de tabii ki Aydın'ımıza, bölgemize ve ülkemize sektörel bazda da çok büyük rahatlıklar getireceğini ümit ediyorum.
İngiltere'nin tatil amaçlı yurt dışına yapılacak seyahatler için vatandaşlarına uyguladığı kısıtlamayı kaldıracağını açıklaması Kuşadası'nda sevinçle karşılandı. Açıklamanın ardından rezervasyon talepleri artmaya başladı. İzliyoruz. İngiltere'nin koronavirüs tedbirleri kapsamında tatil amaçlı yurt dışına yapılacak seyahatler için vatandaşlarına uyguladığı kısıtlamayı on yedi Mayıs'ta kaldıracağını açıklaması Kuşadası'nda sevinçle karşılandı. Peninsula Tur Genel Müdürü ve Kuşadası Belediyesi Turizm Komisyonu Başkanı Fahrettin Çiçek, şimdiden olumlu sinyaller almaya başladıklarını ve rezervasyon taleplerinin yükselişe geçtiğini söyledi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, ülkesinde koronavirüs kısıtlamalarını yirmi bir Haziran'a kadar dört aşamada kaldıracaklarını açıkladı. Okulların ve işyerlerinin açılması ile spor etkinliklerine seyircilerin alınmasını da kapsayan plana göre İngiltere vatandaşları on yedi Mayıs'tan itibaren tatil amaçlı yurt dışına seyahat edebilecek. İngiltere'nin verdiği bu karar koronavirüs salgını nedeniyle zor günler geçiren Kuşadası'ndaki turizmciler arasında mutlulukla karşılandı. Kararla birlikte İngiltere'den Türkiye ve Kuşadası'na yönelik yapılan erken rezervasyonlarda artış yaşanmaya başladığını belirten Peninsula Tur Genel Müdürü ve Kuşadası Belediyesi Turizm Komisyonu Başkanı Fahrettin Çiçek, yaşanan gelişmenin olumlu ve önemli olduğunu belirterek gelişmeleri değerlendirdi.
Bugüne kadar e, Avrupa'daki birçok hükümetin ve dünyanın diğer ülkelerindeki birçok hükümetin vatandaşlarını e, olası gereksiz yurt dışı seyahatler konusunda e, uyarmaları artık sona eriyor gibi. İngiltere ile birlikte başlayan güzel haberler gelmeye başladı. İngiltere dün itibariyle dört aşamalı bir e, normalleşme planı açıkladı ve e, on yedi Mayıs'tan itibaren yurt dışı seyahatlere artık müsaade edeceğini sinyalini verdi ve e, Haziran itibariyle de ülkede tamamen normalleşmenin e, yaşanacağını, yaşanmaya başlayacağının müjdesini verdi. Turizm sektörü olarak bundan tabii ki çok olumlu etkilendik. E, şimdiden olumlu sinyaller gelmeye başladı. Zira İngiltere gibi ülkelerde aşılanmayla birlikte başlayan süreç e, bu tür e, seyahatlere yönelik kısıtlamaların kaldırılacağı konusundaki haberlerle daha da güçlenmeye başladı ve e, rezervasyon taleplerindeki artışı biraz daha hisseder olduk sektör olarak. Bizler için çok olumlu bir gelişme tabii ki, ancak biraz da kaygı verici. Nedeni de Haziran'dan önce gerçek anlamda bir operasyon başlangıcını görememek gibi bir riskle karşı karşıyayız. Bunun da anlamı sektör olarak bir süre daha desteklenmeye ve teşvik edilmeye, sektördeki, turizm sektöründeki işletmelerin özellikle Haziran'a kadar nakit akışı konusunda sıkıntı yaşayacaklarından yola çıkarak teşviklerin sürdürülmesi gibi bir ihtiyaçla karşı karşıya kaldık. Ancak Başta da belirttiğim gibi bu tür haberler gerçekten sektöre umut kaynağı oluyor. Bizler de sektör olarak çalışmalarımızı bu yönde e, yeniden planlıyoruz. Yeniden hedef pazarlara açılma konusunda tanıtım faaliyetlerimize başlıyoruz. O yurt dışındaki tur operatörleriyle birlikte e, tanıtım faaliyetlerimizi ve e, rezervasyon e, gerçekleştirme çalışmalarımıza e, daha bilinçli, daha e, güvenle başlamış durumdayız. Tabii İngiltere özellikle e, geçtiğimiz dönemde de Türkiye için çok önemli bir kaynak pazardı. Ancak Brexit'le birlikte e, İngiltere'nin önemi daha da arttı. Türkiye'nin önemi İngiltere için artmaya başladı çünkü. E, Çünkü Avrupa Birliği içerisinde seyahatleri konusunda eskisi kadar e, rahat olamayacaklarını biliyorlar ve bizler için önemli bir kaynak pazar, dönem dönem üçüncü sıraya kadar yükselmiş bir kaynak pazar ve eski günlerine, eski güçlü günlerine yetişmeye çalışan bir İngiltere görünümü var önümüzde. Bölgemiz açısından da çok önemli bir kaynak pazar. Kuşadası bölgesi pazar mozaiğine baktığımız zaman iç pazar yüzde otuz gibi bir ağırlığa sahip. Onun arkasından Almanya'nın ikinci sıradaki kaynak pazarımız olduğunu görüyoruz ve İngiltere'de onu takip eden üçüncü bir kaynak pazarımız. Dolayısıyla Kuşadası özelinde de çok önem verdiğimiz bir gelişme ve yavaş yavaş turistik tesislerde bu anlamda hareketlenme başlayacak gibi gözüküyor.
Kuşadası Belediyesi tarafından toprağa sarıl, üretime katıl sloganıyla yaşama geçirilen Adabahçe'de kış hasadı yapılıyor. Değirmendere Mahallesi'nde bulunan yirmi bir dönümlük arazinin yedi dönümü üzerine ekilen kışlık sebzeler belediye personeli tarafından günlük olarak toplanıyor. Kuşadası Belediyesi tarafından yerel tarımsal üretimi geliştirmek amacıyla yaşama geçirilen Adabahçe'de kış hasadı devam ediyor. Pırasa, kereviz, lahana, brokoli gibi kış sebzelerinin yetiştiği Adabahçe'den toplanan ürünler Ada Market Express araçları ile Kuşadalılara ulaştırılıyor. Kuşadası Belediyesi tarafından toprağa sarıl, üretime katıl sloganıyla yaşama geçirilen Adabahçe'de kış hasadı yapılıyor. Değirmendere Mahallesi'nde bulunan yirmi bir dönümlük arazinin yedi dönümü üzerine ekilen kışlık sebzeler belediye personeli tarafından günlük olarak toplanıyor. Adabahçe'ye dikilen fidelerden bugüne kadar beş yüz elli kilogram pırasa, kereviz, lahana, karnabahar ve brokoli toplanırken kış başında ekilen tohumlar ise ıspanak, turp, havuç, pancar, bakla ve bezelyeden oluşan toplam üç yüz elli kilogram mahsul verdi. Adabahçe'de kış hasadı Mart ayı ortasına kadar devam edecek.
Adabahçe projesinin bir diğer ayağı olan Ada Market Ekspres araçları ile Adabahçe'den elde edilen ürünler ile evlerde üretilen tarhana, erişte, reçel gibi temel gıda maddelerini Kuşadalıların ayağına götürmeye devam ediyor. Sağlıklı ve ekonomik gıda ürünlerinin halka aracısız ulaşmasını sağlayan ve önceden belirlenen program dahilinde her gün farklı mahallelerde hizmet veren Ada Market Ekspres araçları büyük ilgi görüyor. Adabahçe'den toplanan ürünlerin bir kısmı ise Kuşadası Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından tespit edilen ihtiyaç sahibi ailelere ücretsiz olarak dağıtılıyor. C H P Kuşadası Gençlik Kolları üyeleri Boğaziçi öğrencilerine destek için yaptıkları basın açıklamasının ardından on beş parti üyesine kesilen para cezasına itiraz etti. Aralarında belediye meclis üyesi Emre Fazlılar'ın da bulunduğu on beş partili itiraz dilekçelerini Kuşadası Sulh Ceza Hakimliği'ne teslim etti. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası Gençlik Kolları, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin gözaltına alınmasını protesto etmek için düzenledikleri basın açıklamasının ardından on beş parti üyesine kesilen para cezasına itiraz etti. Aralarında Kuşadası Belediyesi Meclis Üyesi Emre Fazlılar'ın da bulunduğu on beş partili itiraz dilekçelerini Kuşadası Sulh Ceza Hakimliği'ne teslim etti. C H P Kuşadası Gençlik Kolları geçtiğimiz haftalarda Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine yapılan sert müdahaleye tepki göstermek için bir basın açıklaması düzenlemişti. Ardından açıklamaya katılan on beş parti üyesine pandemi kuralları çerçevesinde kaymakamlıktan izin almadan toplu organizasyon düzenledikleri gerekçesiyle üç bin dört yüz ellişer Türk Lirası para cezası kesildi. C H P Kuşadası Gençlik Kolları bu kararı protesto etmek amacıyla ilçe örgütü binasında bir basın toplantısı düzenledi. C H P Aydın İl Başkanı Ali Çankır, Aydın Kadın Kolları Başkanı Ayşe Özdemir, Aydın Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Dinç, Kuşadası İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, Kuşadası Kadın Kolları Başkanı Ayşegül Dağlı, Kuşadası Gençlik Kolları Başkanı Simge Mıkıroğlu, İl ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleriyle Kuşadası Belediye Meclis üyelerinin katıldığı açıklamada hükümetin muhalefete yönelik uyguladığı antidemokratik politikalar eleştirildi.
Bu ülkenin kurucusu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygılarını iletmek, bağlılıklarını iletmek ve Türkiye'deki hukuksuz ve demokrasi gidişi olan tepkilerini sessiz bir dille ifade etmelerinden kaynaklanan on beş tane partili arkadaşımızın cezaya maruz kaldığına şahit olduk. Bugün de bu arkadaşlarımız hep beraber itirazlarını yapacaklar.
Bu ayın dokuzunda on beş arkadaşımıza, ilçe başkanı olarak bana, kadın kolları başkanımıza, genç kolları başkanımıza, ilçe yöneticilerimize ve genç arkadaşlarımıza idari para cezası tutanağı hazırlanmış ve hepimize, hepimize Atatürk anıtına gittiğimiz için, İstiklal Marşı okuduğumuz için, saygı duruşunda bulunduğumuz için üç bin dört yüz ellişer lira idari para cezası kesilmiş.
Toplantının ardından Cumhuriyet Halk Partisi Aydın ve Kuşadası İl ve İlçe yöneticileri partililerle birlikte Kuşadası Adalet Sarayı'na yürüdü. Haklarında bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu gereğince para cezasına çarptırılan on beş partili Kuşadası Sulh Ceza Hakimliği'ne itiraz dilekçelerini teslim etti. Kuşadası Belediyesi yüz yüze eğitime başlayan Soğucak ve Kirazlı Selim Eren Ortaokullarında yüz yetmiş üç öğrenciye eğitim seti dağıttı. Öğrenciler eğitim setlerini Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan ve Milli Eğitim Müdürü İbrahim Ataman'ın elinden aldı. Kuşadası Belediyesi yüz yüze eğitime başlayan Soğucak ve Kirazlı Selim Eren Ortaokullarında beş ve altıncı sınıf öğrencilerine eğitim seti dağıttı. Türkiye'de köy okulları on beş Şubat itibariyle yüz yüze eğitime başladı. Kuşadası'nda da Soğucak ve Kirazlı Selim Eren Ortaokulu'nda eğitim gören öğrenciler ders başı yaptı. Kuşadası Belediyesi geleceğin teminatı olan çocukların güvenli ve başarılı bir yüz yüze eğitim dönemi yaşamaları için harekete geçti. Bu kapsamda yüz yüze eğitime başlayan Soğucak ve Kirazlı Selim Eren Ortaokullarında öğrenim gören toplam yüz yetmiş üç öğrenci için eğitim setleri hazırlandı. beş ve altıncı sınıf öğrencileri fen bilgisi ve matematik derslerinde başarılı olmalarına yardımcı olmak için hazırlanan eğitim setlerini Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan ve Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Ataman'ın elinden aldı.
Arkadaşlar merhabalar. İyi dersler olsun, iyi haftalar. Ben Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Turan, Ömer Belediye Başkanımız Ömer Günel'in selamlarını getirdim. Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel sizlere bu pandemi sürecinde, e, evde kaldığımız süreç içerisinde e, matematik ve fen teknoloji eğitim seti hazırlattı. Belediye Başkanımızın adına size herkese tek tek vereceğim. Başarılar diliyor Belediye Başkanımız. Buyurun. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Kuşadası polisi tarafından çeşitli suçlardan arandığı için yakalanan toplam dört şüpheli emniyetteki sorgulamalarının ardından mahkemeye sevk edildi. Tutuklanan şüpheliler cezaevine konuldu. Kuşadası Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin üç gün içerisinde yaptığı denetimlerde çeşitli suçlardan aranan dört şüpheli yakalandı. Edinilen bilgiye göre hem salgınla ilgili önlemleri kontrol eden hem de çalışmalarını yürüten Kuşadası Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler denetimlerini yirmi dört saat esasına göre sürdürüyor. Kuşadası'nın giriş ve çıkış noktaları ile çeşitli mahallelerde son üç gün içerisinde gerçekleştirilen denetimlerde G B T sorgulamasında vergi kanununa muhalefet, fuhuşa teşvik etmek, dolandırıcılık, bilişim sistemlerini banka veya kredi yolu kullanarak dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik suçlarından arandığı belirlenen ve hakkında sekiz yıl dört ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir kişi, Aydın yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nce bina içerisinde muhafaza altına alınmış olan eşya hakkında hırsızlık suçundan arandığı tespit edilen bir kişi, Kuşadası üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nce adet gereği açıkta bırakılmış eşya hakkında hırsızlık suçundan aranan kişilerden olduğu tespit edilen bir kişi ve Kuşadası İlamat ve İnfaz Bürosu'nca kullanmak için uyuşturucu ve uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak ve kullanmak suçundan aranan bir kişi olmak üzere toplam dört şüpheli gözaltına alındı. Kuşadası polisi tarafından çeşitli suçlardan arandığı için yakalanan toplam dört şüpheli emniyetteki sorgulamalarının ardından mahkemeye sevk edildi. Tutuklanan şüpheliler cezaevine konuldu. Kuşadası Belediyesi kedi köpek yaralanmalarının ve ölümlerinin önüne geçmek amacıyla kentin pek çok noktasına "Dikkat kedi köpek çıkabilir" tabelaları astı. Uygulama hayvanseverler tarafından memnuniyetle karşılandı. Hayvanlarla ilgili yaptığı çalışmalarla dikkat çeken Kuşadası Belediyesi, kedi köpek yaralanmalarının ve ölümlerinin önüne geçmek amacıyla kentin pek çok noktasına "Dikkat kedi köpek çıkabilir" tabelaları astı. Bir yandan sürücüleri uyarırken bir yandan da farkındalık oluşturmayı hedefleyen uygulama hayvanseverler tarafından büyük bir memnuniyetle karşılandı. Hayvan Dostu Kuşadası Belediyesi, can dostlar olarak gördüğü sokak hayvanlarını korumaya yönelik örnek bir uygulamayı daha yaşama geçirdi. Hasta ve yaralı hayvanlara ilk müdahalede bulunmak amacıyla Haybulans projesini yaşama geçiren ve iki yıllık sürede yüzlerce sokak hayvanının yaşamını kurtaran Kuşadası Belediyesi, son olarak kedi ve köpeklere araçla çarpma vakalarının yaşanabileceği cadde ve sokaklara uyarı tabelaları yerleştirdi.
Üzerinde dikkat kedi köpek çıkabilir yazan tabelalar, kedi ve köpek evlerinin bulunduğu ve trafiğe açık alanların yakınında bulunan parklar başta olmak üzere Kuşadası'nın farklı pek çok noktasına yerleştirildi. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, trafikte insanlara ve diğer araçlara karşı gösterilen hassasiyetin sokak hayvanlarına karşı da gösterilmesinin önemine dikkat çekerek, aynı dünyayı, aynı kenti paylaştığımız can dostlarımızı korumakla yükümlüyüz. Kentleşme ile birlikte yaşam alanları giderek daralan sokak hayvanlarının trafik kazaları sonucu zarar görmesinin önüne geçmek amacıyla kedi, köpek popülasyonunun daha fazla olduğu alanlar başta olmak üzere kritik konumda olan tüm cadde ve sokaklarımıza uyarı tabelaları yerleştirdik. Her ne kadar yaralanan sokak hayvanlarına gerekli müdahaleyi yapmak amacıyla haybulans aracımız bulunsa da koruyucu tedbirler almak çok daha büyük bir önem taşıyor. Bu uygulama ile üzücü olayların yaşanmasını engellerken bir yandan da farkındalık yaratmayı hedefliyoruz. Hemşehrilerimizden de can dostlarımıza karşı gerekli özeni ve hassasiyeti göstermesini bekliyoruz dedi. Dolu dolu bir Ada Haber Bülteni'nde daha sizlerle birlikte olduk. Hafta içi her akşam bu ekranlarda Kuşadası'nın özlediği Ada Haber Bülteni ile karşınızda olmaya devam edeceğim. YouTube ve tüm sosyal medya adreslerinde bizleri izlemeye devam edin. İyi akşamlar.